Bir önceki videoda Ehrenfest teoremini konum yani X operatörüne uygulamıştık. Bu videoda ise aslında momentum operatörünü uygulayacağız. Sizi hiç bekletmeden başlayayım. I çarpı H çizgi çarpı momentum operatörünün beklenen değerinin zamana göre türevi, beklenen değer içerisinde momentum operatörünün enerji operatörü olan Hamiltonian'le komütasyonunun beklenen değerine eşittir. Bu aslında Ehrenfest teoreminin bize söylediği şeylerden biri. Bunu bir açalım. Bakalım ne ediyoruz. B zaten aynen kalsın. Bir önceki videoların aslında bir nevi tekrarı benzeri bir şey gerçekleşecek. Tabii biraz daha farklı. Burası bu şekilde yazılabiliyor. Bunu aslında bir önceki videolarda da yapmıştık. Bunu hemen açtığımızda içeride 1 bölü 2 m'in sabit olduğunu fark ediyorum. Burası bu dışarı çıkacaktır. Beklenen değer içerisinde P ile P çarpı P'nin beklenen değeri var. Bu aslında bize komütasyon kurallarından gelmişti ve her operatör kendisiyle birlikte komite edeceğinden buradaki değer sıfıra gider. Ondan sonra bir tane de artı var. Burada aslında P operatörüyle X'in bir fonksiyonu olan potansiyelin komütasyonu var. Evet. Peki bu hangi komütasyon kuralına uyuyor? Hiç düşündünüz mü? Aslında bu da oldukça basit ve açık bir şey. Biz komütasyonda bir A operatörüne bağlı olan bir F fonksiyonu ile başka bir operatör olan B'nin komütasyonunun o fonksiyonun bağlı olduğu operatöre yani A'ya göre AD türevi çarpı A ile B operatörünün komütasyonu olduğunu söylemiştik. Evet, burada aslında ters olarak verilmiş olduğunu dikkatli olanlar belirlemiştir. Ters var, yapamaz mıyız, yapabilir miyiz diye şüpheye düşünüyorsanız, şüpheye gidiyorsanız şimdi beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Komütasyonda buradaki iki tane değer yer değiştirdiğinde sonuç eksi olur. Yani o da değişir. Buradakiler de yer değiştirdiğine göre bilin ki burası eksi gelecek. Ve fonksiyonumuz olan potansiyel fonksiyonunun x'e göre türevi. Tamam, şu ana kadar çok zor değil. Ancak peki ya A ile B'nin komütasyonunun sırası orası ne olacak diye soruyorsanız o da çok basit. O da değişecek. Çünkü aslında buradakine uydurmaya çalışıyoruz. Değiştiğine göre P ile X'in yerini değiştiriyorum. X ile P.
Şimdi neden bunu yaptığımızı anlamayanlar olacak, anlamayanlar olanlara da videonun sonunda güzel bir cevap gelecek aslında. Şimdi biz bir önceki videoda X ile P'nin I çarpı H çizgi olduğunu öğrenmiştik. Şimdi madem bu burası I çarpı H çizgi. Peki ama biz klasik mekanikten de biliyoruz. Potansiyel enerjinin eksi gradyanı kuvvete eşit. Evet, aslında burada gradyan değil de adi türev kullanılmış gibi görünebilir. Ama tek boyutlu gradyan buna dönüşür. O yüzden burası da kuvvet olacak. Hemen yerine not ediyorum. I çarpı H çizgi çarpı P'nin beklenen değerinin zamana göre türevi eşittir. I çarpı H çizgi, tabi bir tane de beklenen değer vardı. Şöyle yapalım. Beklenen değer içerisinde F. Evet, aslında şu an yine size bir şey fısıldıyor. Biz F eşittir MA'dan A'nın hızın zamana göre türevi olduğunu biliriz. Bunu hemen şuraya koyduğumuzda da aslında momentumun zamana göre türevi olur. Burası aslında şu şekilde yazılabilir. Burasının kuvvet olması o yüzden şu an yaptığımız işlemi doğruluyor. Zaten kuvvet olmalıydı. Kuvvet olmasaydı şu an yaptığımız işlem yanlış olur. Ehrenfest teoremini bu örnekle bitiriyoruz. Güzel bir teorem oldu ve yararlı bir teorem oldu, açık ve net. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.